Sana. Burası senin kedi yuvan değil.
Kedileri taşlayan bir vatandaş.
Git.
Hayvan düşmanı.
Orada. Hadi. Yürü. Kendine ev bul, orada bak. Burası senin mülkün değil. Sen karar veremezsin. Ev sahibi bile değilsin. Çekil.
Sen öyle san.
Çekil. Oy hakkın mı var?
Evet. Sen köpeklere, kedilere, dur dur.
Keyfine göre istediğini yapamazsın.
Hayvanlara taş atıyorsun ya. Şimdi bak ben seni nereye veriyorum mahkemeye. Şimdi dur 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 dur. Ben şimdi seni haber kanallarına nasıl veriyorum?
Ver.
Bak bak. At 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 at. Ben görüyorum burada, kamera çekiyorum. Dert etme sen.
Çek çek.
Dur ha. Kedileri dur şimdi bak. Heh.
Çek. Burası senin şahsi mülkün değil. Anlamadın gitti. Çekil.
Hayvanları taşlamaya devam et. Gir içeri.
Sen bunu yapmaya devam ettikçe ben de ederim. Burası senin şahsi mülkün değil. Git kendine özel ev al.